Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer. Hoş geldiniz hepiniz. Arkadaşlar bugün size bir açıklamam olacak bu arada. Yani bir mesajım var sizlere, biliyorsunuz. Ya bu arada yani sizlere selamünaleyküm diyorum ve merhabalar. Yani sizleri çok seviyorum. Ve abone olanlardan ve selamlarım. Merhabalar. Arkadaşlar bu arada yani bugün yeni yıla yani girmiş olduk ve yeni güzel yeni senemiz hayırlı olsun ve bu arada sizlere söyleyeyim, mutlu, huzurlu Rabbim iyi seneler ve yeni yılınız ve yılbaşınız kutlu olsun diyorum. Umarım da eğlenmişsinizdir umarım. Yani güzel Allah'ım inşallah bu yılda yeni yılında hep güzel geçsin sizin inşallah ve işinizle güçlerinizi rast getirsin inşallah. Sizleri çok seviyorum ve hepinize de yeni yıllara ayrı ayrı iyi seneler diyorum ve Rabbim huzurlu günleriniz olsun inşallah. Haftalarınız olsun. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim ben. <clears throat> Rekabette ben bu arada maalesef yükselemedim arkadaşlar ya. Vallahi hala gümüşüz. Bir gümüşle çıkamadık ya. Aslında bu gümüş yani aslında yani kötü bir rütbe değil de yani iyi bir rütbe. Yani altında var ya platinlerde hep güzel rütbe. Ama onları geçmek için sizler zorlanacaksınız. Yani bir zorlanmak var yani bunlarda. Ben de zorladığım için ben de zorlanıyorum yani. Kaybedince zaten canımı da sıkmıyorum yani. Puan düşsem de, kademeye düşsem de yani bunlardan hiç sıkmayacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Yani geriye yükseltirsiniz, bayağı maç atarsınız, yaparsınız. Yani bunlardan. Kolay adımlar gelir, rakipler de kolay olmayan yani geliyorlar arkadaşlar. Yani öyle kolay değil bir şey yok. Yani iyi oynayanlar oluyor. Yani bazenlerde. İyi oynayanlar da ben de onlardan <laughs> biraz kafa yiyorum, tek yiyorum ya. <laughs> Çok da zorlanıyorum ya. Vallahi bir mermi sıkıyorum arkadaşlar. Mermi sıktıkça ölmüyorlar. Allah Allah, benim kurusu mu sıkıntı var yoksa bir şey de anlamamıştım o an arkadaşlar. Ama gene de ben iyi oynuyorum arkadaşlar. Yani bugün biraz ısınmaya başlayacağım arkadaşlar. Eğer video atarsam inşallah, video çekersem umarım. Sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar e, kışa geldi biliyorsunuz. Kışlarda lütfen çok dikkatli olun diyorum her zamanki gibi. Kış gününüz de güzel geçsin. Havaya da dışarıda çok çıkmayın. Havalar çok soğuk. Yani evde huzurlu böyle sıcacık kalın, tamam mı? Yani işte çalışmayanlar, çalışanlardan çok dikkat etsinler. Allah çalışanlar da Allah da işi gücü rast getirsin. Bu arada arkadaşlar, bu arada benim memurluğuma gelirsek arkadaşlar maalesef belki belli olmadı daha. Eğer bu Ocak geldi ya, bu Ocak ayı ya Şubat'ın ya belli olacak arkadaşlar. Yani alımlar ya, hala devam ediyor alımlar. Memurluk alımlar. Eğer belli olmazsam arkadaşlar belki de yine bir daha sınava gireceğim belki. Bir daha sınava girmek var bunda. İnşallah belki bir daha sınava gireceğim artık. Ne yapalım? Yani ben de memur olmayı çok istiyorum arkadaşlar. Herkes çalışıyor, bir de ben çalışmıyorum.